Herkese merhaba değerli Türk Elektromekanikmen izleyicileri. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün benim yaklaşık 2 yıldır kullanmış olduğum kulaklığımın sağ tarafı çalışmıyor. Şu tarafı. Burayla oynattığımda yine çalışmadı. En son şurayla oynattığımda, şurayı oynattığımda çalışmaya başladı arkadaşlar. Sonra anladım ki bu buradan çekilmiş kulaklık. Hani şey yapılmış. Muhtemelen ben yatarken de kullanıyorum bunu. Ondan dolayı burada bir temassızlık var. Yani kulaklıklar, kablosuz kulaklıklar özellikle tamir edilebilir. Ama çok ince bir şeyi var. Lehim operasyonu var diyeyim. Ona dikkat etmeniz lazım. Bunlar genelde birbirine geçmeli oluyor. Şu şekil şöyle şu aradan tırnağınız varsa tırnağınızla, yoksa bir şey yardımıyla şöyle aradan tırnağınızla ikisinin arasından, şöyle göstereyim arkadaşlar. İkisinin arasından bastırarak bunu böyle açabilirsiniz. İlerletirsiniz tırnağınızı şu şekil. Şu şekil açabilirsiniz arkadaşlar. Açtıktan sonra bunu şöyle yavaş yavaş sağa sola oynatarak çıkartın ki bunun içinde dişleri var, kırılmasın diye. Aynen. Şöyle yavaş yavaş oynatarak çıkartın. Bazıları bunların geçmeli değildir. Fabrika tamir edilmesin diye, çöpe atılsın diye şeydir. Onları artık falçatayla biraz kırarak, kırdıktan sonra da şey yaparak yapıştırma yoluyla yapabilirsiniz. Bu da açıldı, açılacak. Şurada bir açıldı. Bunu çıkarttıktan sonra arkadaşlar içinde şöyle bir mekanizması var. Tuşları var. O tuşlar şu karşı tarafa basıyor. Onu sakın ola şey yapmayın. Düşürmeyin. Bazıları tek tek olur. Bazıları grup halinde olur. Şimdi bizim buradaki sıkıntımız şu. Bu taraf sağlam. Bu taraf zaten diğer tarafa gidiyor. Şurayı görüyor musunuz? Bak burada bunun şunun tam içinde, plastiğin içinde şey var. Kırıklık var. Benim tespit ettiğim. Çünkü bunu ben oynattığımda şurayı tutup şu plastik içerisindeki kırıklık şey yapıyor. Tam da kötü yere denk gelmiş. Bu buraya blok arkadaşlar. Bunu fabrikasyon yapmışlar kablonun ucuna. Bu kablonun ucuna blok olduğu için, fabrikasyon olduğu için biz bunu şuradan keseceğiz. Ucundan keseceğiz. Sonra bunun da içine oyarak buraya tekrardan manuel şekilde geçirip yapıştıracağız. Bunun başka bir yolu yöntemi yok maalesef. Şuradaki lehimlere baktığımda şöyle arkasını göstereyim arkadaşlar.
Şuradaki lehimlere baktığımda burada herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Hani lehim kopması veya buradan kaynaklanan bir sıkıntı değil. Bu kulaklıklar genelde şuradan sıkıntı çıkarmaktadır. Onun için şimdi ben bunu buradan keseceğim arkadaşlar. Diğer tarafı da keseceğim. Lehimleyeceğim daha sonra. İşte gözünüzün önünde bunu kesiyorum arkadaşlar. Keserken tam kökünden kesin. Gitsin. İçerisindeki tel biraz kalın olduğu için kopmayabilir. Onun için bir falçatayla da kesebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekil. Şu anda ayrıldı. Maalesef kulaklığımız artık şeyinden ayrıldı. Görüyorsunuz. Şimdi ben şunu lehimden ayırıp bunun uçlarını açıp bir deneyeceğim. Bakalım çalışıyor mu? Eğer çalışıyorsa, hiçbir sıkıntı yoksa bunu buradan çıkarıp buraya oyduktan sonra içinden geçireceğiz. Ondan sonra buna montaj edeceğiz. İşimiz bitecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda bunu bağladım. Şuradaki kabloları unutmayın. Sağ tarafa işte kırmızı ne tarafa gelecek, diğeri ne tarafa gelecek. Onu tam manasıyla bilmeniz iyi olur. Çünkü bir daha yaparken yanlış yere şey yapıp kulaklığın şeyini bozmayın. Stereo, mono şeyini işte yani ses gelip gidiş ayarlarını bozarsınız. Çünkü diğer tarafta da aynı şekilde yapılmış. Ondan dolayı biz şimdi bunu sökeceğiz. Arkadaşlar şu küçük parçayı hatırladınız, kablonun ucundaydı. O kablonun ucundan bunu çıktı zaten kendisi şeyden hemen. Tam kablo içinden geçmiyormuş demek ki. Tam ucundaymış. Çıktı. İçinde kablonun bir şeyi kaldı. Şimdi onu da şöyle bir tel yardımıyla çıkaracağım arkadaşlar. Bunu bunun içine sokuyorum. Tel yardımıyla şöyle içerisine sokacağız. Burada iki tane delik var. Kablonun geçtiği delik. Şu şekil arkadaşlar. Soktuktan sonra buradan bastırıyorsunuz. Böyle çıkar.
Buradaki amaç biz bu kabloyu bunun içine tekrar geçirebilmek. Aslında bunu sıcak bu teli ısıtıp da yapmak lazım. Ben bu teli bir ısıtayım da öyle yapayım. Arkadaşlar bunu buradan ısıtarak şöyle ucunu ısıtarak geçirdim. Şimdi bu rahat rahat buradan geçip gidiyor. Yani kablomuz da bunun içinden rahatça gelip geçip geçecek. Amacımız bu, hani tam yerine otursun. Sonra bu presli olduğu için hani orijinalden presli olduğu için şey yapması lazım. Yani fabrikasyon bir şey ama biz kulaklığın aerodinamiği şeyi böyle hani kablo şeyi bozulmasın diye görüntüsü falan böyle, yoksa ben oraya silikonla da ya da başka bir yapıştırıcıyla da yaparım da amacımız bunu güzel bir şekilde şey yapmak. Oturtmak yerine yani. Çok orijinalliğinin dışına çıkartmamak için. Arkadaşlar kabloyu şeyin içinden geçirmek için şu küçük parçanın hani yaptığımız deldiğimiz parça var ya şu küçük. Onu geçirmek için uçlarını açıp önce uçlarını geçirip onunla çekmeniz daha doğru olacaktır. Yoksa sizi uğraştırır. Bunu bilmiş olun. Evet arkadaşlar, ucunu açtık. Bunu bunun içinden geçireceğiz. Şöyle göstereyim. Nerede? Bunun içinden şu şekil geçiriyoruz arkadaşlar. Geçirdik. Bak gördünüz. Bu çıktı. Şöyle döndüre döndüre bunu döndüre döndüre itekleyerek falan kabloyu almamız lazım. Bu şekil içinden çıkacak. Ondan sonra lehimleyeceğiz. Sonra iş bitecek. Yani bu kablolar biraz zayıf olduğu için çok dikkatli bir şekilde işleminizi yapmanız lazım. Aksi takdirde siz de yaparken tam sağlam yerinde kopartmış olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle geçirdikten sonra uçlarını falan şöyle açmaya çalışırsınız hafif. Gerçi bunun ucu şeydir. İpliklidir yani, böyle şeylidir, pamukludur. Ondan sonra yerlerinizi bulur. Şuraya lehim yapmaya başlarsınız. Lehim yaparken önce lehim telinizi ıslatıp hafif telle şeyle havyanızı lehim teliyle ıslatıp ondan sonra öncelikle şundan ucuna hafif ısıtmanız lazım arkadaşlar. Alıştırmanız lazım. Çünkü bunlar diğer kablolar gibi değil. Biraz yanması lazım. Akabinde Karşı tarafa da aynı şeyi yaptıktan sonra lehiminizi yapıp cihazınızı deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lehimimizi yaptık. Ondan sonra denemesini yaptım arkadaşlar. Denemede başarılı, gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi şunu yerine ittirip kapağımızı kapatacağız. Başka bir şey yapmamıza gerek yok ama biraz dikkatli olalım ki yani hem lehim atmasın hem de yine kablo olduğu yerinden şey yapmasın. Çünkü hani 2 yıllık falan bunların bir planlı eskitme süresi var. Bu 2 yıllık sürecinde kabloların hani plastik şeyi ölüyor. Dayanıklılığı ölüyor diyeyim ben size. Ölmeye başlıyor diyeyim. Ölmüyor da hani zamanla artık plastikler kendini şey yapıyor. Doğada eritmeye falan bırakıyor. Bundan dolayıdır hem de malzeme ne kadar kaliteli olursa olsun hani kullanışa bağlı olarak da deformasyon yaptığı oluyor. Onun için şimdi biz bunu yerine oturtturacağız. Fazla kurcalamadan nasılsa eski yere şu şekil bir şeydi. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar ben çevirdim. Tersten bunu yerine oturtuyorum şu anda. Göstereyim şöyle bir. Bunu bu şekil yerine oturtup yeniden kullanıma sağlayacağım arkadaşlar. Kapağı neredeydi? Burada. Kapağı da burada arkadaşlar. Dikkat edin lehim yaparken falan hani başka yerlerine lehimlemeyin. Mikrofonu lehimlersiniz, şey yapmazsınız. Hani yapabiliyorsanız mikroskopla yapın. Gördüğünüz gibi şu şekil arkadaşlar. Ben bunu oturtuyorum. Nerede bu şeyim? Bu da bir tane yerimiz kırılmış bu arada. Tüh. Şu şekil. Neyse, yapacak bir şey yok. Kırılsın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir kulaklığımızı da geri hayatına döndürmüş bulunuyoruz. Şu anda çalışıyor. Ben bunu telefonuma denedim. Ondan sonra şu şekil çalışıyor arkadaşlar.
Aynen böyle. Gerçi bunu sağ tarafı alacağız. Biri left, biri right. Sağ sol. Çalışıyor. Siz de kendiniz tamir edebilirsiniz. Kulaklıklarınızı çöpe atmayın. Bir ton para veriyorsunuz. Nihayetinde küçük şeyler bunlar. Tamir edebilirsiniz. Gitseniz elektronikçiye tamir olmaz diyecek. Çünkü uğraşmak istemez böyle ufak tefek şeylerle. Ama siz atmadan önce en azından bir deneyin. Hem kendinizi geliştirmiş olursunuz. Hem de şey yapmış olursunuz. Kurtarmış olursunuz. Tecrübe kazanmış olursunuz. Çok iyi olur. Şimdilik hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımıza da bakmayı unutmayın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. İyi günler dilerim.